Dikdörtgenler prizmasının cisim köşegeni on üç santimetre, taban köşegeni beş santimetre, taban alanı on iki santimetre karedir. Buna göre dikdörtgenler prizmasının hacmi kaç santimetre küptür? Dikdörtgenler prizmasında cisim köşegeni ile yüzey köşegeninin dikey ayrıtla oluşturduğu dik üçgenden yararlanılarak beş on iki on üç özel üçgeninden bu uzunluk on iki santimetre olmalıdır. Dikdörtgenler prizmasının taban alanı on iki santimetre kare olarak verilmiştir. Ayrıtlarını üç ve dört santimetre olarak düşünüldüğünde üç çarpı dört on iki santimetre kare verir. Dolayısıyla üç dört beş özel dik üçgenimizde sağladığından dolayı ayrıtlar üç ve dört santimetre olmalıdır. O halde dikdörtgenler prizmasının hacmi bütün ayrıtlarının çarpımı olacağından A çarpı B çarpı C ifadesinden üç çarpı dört çarpı on iki olmalıdır. Dolayısıyla cevabımız yüz kırk dört santimetre küptür. Cevap D seçeneğidir.